Kum meriden, sizden eğer bir hasta oldu, he? Olur. Ramazan'da yirmi dokuz olur, bir aylar gibi aynı. Arabi ayları otuz bir olmaz, otuz da yirmi dokuz olur. Evet. Fakat aramak şarttır. Aramadıktan sonra takvime bakıp da böyle pek oraya gelmiyor. Ha işte öyledir. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا, eğer Ramazan'da biriniz hasta oldu ama öyle bir hastalık ki oruçla beraber tutamayacak. Yoksa insanın mesela ufak bir baş ağrısı oldu. Hemen orucu bozmak doğru değildir. Ufak bir şey oldu, hemen bozmak doğru değildir. Diyor ki merazen yadurruhu savmu, oruç, oruca zarar verir. Oruç meraza sebep verir. Böyle bir hastalık olursa. Bu bir. Ev ala seferin, çünkü müşkilat yok dinimizde. Kolaylık ihsan ediyor. Ev ala seferin yahut da seferi niyet etmiş. Sefer de bir iki saat sefer değildir. Üç günlük sefer. Yani on sekiz saat deve yürü, devenin yürüyüşüyle. Eğer böyle bir hastalık veya sefer varsa Allahu Teala'nın ruhsatı var. Yesin orucunu fe'iddetun min eyyamin uhar. İdde, teaddüd, adet miktarıyla. Başka bir gün o miktarı günü gün tutmak. Yani yemiş de ceza yok. Günü gün tutmak. Seferde kaç gün yemiş? Beş gün, beş gün tutacak. Hastalıkta kaç gün tutmuş? Dört gün, dört gün tutacak. Ve alellezîne yutîkûnehu. Yutîkûne kelimesi Lisan-ı Arap'ta burada la'yı takdir etmiş. İtakati gücü yetmeyen, itakati zahil olan, eşkeytuhu ey ezeltu şikayetehu manası nedir? Yutîkûnehu yani la yutîkûnehu. Gücü yetmeyen, ihtiyar olmuş, ihtiyarlığından dolayı yatamıyor, yapamıyor. Yahut da öyle bir hastalığa giriftar olmuş ki bunun iyiliği tahmin edilmiyor. E böyle bir adam fidyetun ta'amu miskin, fidyeyi verecek. Fidye nedir? Ta'amu miskinin, bir fakirin it'amı. Yani zenginin yiyeceği kadar değildir. Zengin yiyor yirmi lira. Fakir, çok fakirin de değildir. İkisinin ortasında kalbine hükmederse onu verir. Bir iftar, bir de suhur. İki vakit verecek. Femen tatavva'a hayran, eğer bir adam tatavvu olarak, ziyade olarak fazla verirse, mesela on lira tahmin takdir ettiği yemeğine, onu on beşe çıkarırsa, fehuve hayrun lehu, ona daha hayırlıdır. Ne kadar fazla verirse sevaba girer. Yani hayratın yukarısına mana yok. Ne istersin ver. Yani bundan aşağı olmasın. Bir adamın iki defa yemesinden aşağı olmasın. Fidye bu. Fakat fazla verir, canı ister de. Bir günde o fidyesinden baklava yesin, bir günde pilav yesin. Çıkarır fazla verirse o hayrun lehu, daha hayırlıdır ona.
Ve en tesûmû hayrun lekum. Ve en tesûmû eyyuhel mutikûne hayrun lekum. Eğer orucu tutarsanız daha hayırlıdır iftardan. Efendim bunun şeyi buydu esbab. Ashab-ı kiramdan birisi naklediyor, diyoruz Resul-i Ekrem'le beraberdik seferde. Bazılarımız seferde ruhsat-ı ilahiye ile amel ederdik, yerdik. Bazılarımız da azimeti yapardı, oruç tutardı. Ne orucu tutan berikini tayip ederdi, ne tutmayan o birisini tayip ederdi, böyle giderdi. Müsavi birbirine hiç söz yok. Fakat eğer böyle bir seferde orucunu tutarsa daha hayırlıdır. Emretmiyor, ruhsat vardır. Fakat azimet tutarsa daha hayırlıdır. Sefere gidecek. Şimdiki seferler ne kadar kolay. Evet. Ve en tesûmû ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilseniz ki bu iftarda ne kadar sevap var, savm daha hayırlıdır size.
Efendim fidyenin hepsini birden toptan verse otuz günlük olur mu? Yoksa teker teker her gün.
Yine olur, yine olur fakat evlat teker tekerdir.
Efendim namazda oruç gibi mi oluyor?
Evet, bir fakire verir.
Bazısı diyor ki namazda seferi olan namazda oruç gibi mi yoksa?
Ha? Efendim, seferi olana bak şimdi, bu ruhsattır. Seferi olan namazı İmam-ı Azam'a göre, İmam-ı Azam'ın içtihadı bizim için kuvvetli bir içtihattır tabii ya. Diyor ki seferi namazı bunlar gibi ruhsat-ı ilahiye değildir. Mesela bu ruhsattır. Tuta, zaman, tutamıyor, gidemiyor diye tutuyor. Diyor seferide sefer bu kadar ferz olmuş. İki rekat ferz olmuş. Dört rekatler yok seferde. İki rekat ferz olmuş. Ancak Arafat'ta vardır. Yine İmam-ı Azam'ın içtihadında Arafat'ta dört rekatli olan öğle ile ikindiyi bir yapar, akşam ile yatsıyı bir yapar, iki rekat yapar. İmam-ı Azam'ın içtihadı yalnız orada vardır, diğer yerlerde değildir. Fakat diğer üç imamın içtihadı bu ruhsat-ı ilahiyedir. Öyle farz olmak değildir. Dört rekatı Allah ruhsat etmiş seferde iki rekat kılsın demişler.
Yani dört rekat iki rekat.
Rekat, evet. Değil ki dört rekat farz, iki rekat farz olmuş da iki kılıyor. Dört rekat farz olmuş, ruhsat budur. Azimet yine dört rekattır. Ha, nerede bu? Eğer bir adam her dört mezhebe göre otuz ile yirmi dokuz olur. Fakat yine İmam-ı Azam'ın içtihadına muhalif olmasın. Öğle namazını kıldıktan sonra ikinci rekatında salavat-ı şerifeyi okur, selam vermez, kalkar iki rekat daha ilave eder.
Surete kılmış oluruz.
Evet. Sonra namaz için fidye yok. Kur'an-ı Azimüşşan'da fidye ancak oruç içindir. Bu iskat, iskat için yapıyorlar namaz, oruç iskatı. O sonradan bazı insanların içtihadı, o büyükler de yapmışlar ya. Fakat bizim yaptığımız zamanlarda aldım, aldım verdim, bu tabi şey oluyor insana. Namazın fidyesi yok. Ne orucun fidyesi var. Fakat fidye iskat için namaza, namazı da oruca kıyasen onun da iskatın içinde bir amel yapıyorlar. Allah kabul ederse ne güzel, etmezse zaten aslı yok. Zaten aslı yok. Büyük adamlar yapmışlar, bir hizmet dediği yapmışlar. Bir de fukaraya bir menfaattir, bunu da düşünmüşler de yapmışlar. Fakat bizim zamanımızda iş orada çıkmış, bir adam ölür, belki, belki de muhtaç da olur. Daha yettikten sonra toplarlar başına efendim hatim okuyacağız. Bunların verecek ihtimal imkanı var mıdır? Vaziyeti var mıdır? Cenaze çıkmış, üzüntüler. Sen gelip de hatim kime okuyorsun? Efendim halva yiyeceğiz. O halva zehir gibi haramdır. Zehri mecbur ederler hastane ailenin, o fakir ailenin, belki zengin de olsa. <coughs> Çünkü bunlar bid'adir. Gider belki borç eder de halva getirir de hocalara yedirir halvayı. Para getirir de iskat yapar da hocalara verir. Bunların hiçbirisi dinimizde yoktur. Zengin olan fukaraya vermek için istediği kadar verir. Hiçbir mana yok. İstediği kadar versin. Fakat halvayı getir yap, Kur'an'ı oku, zoruna yap. Ondan sonra eğer faraza elli lira verse efendim atar bu. Ben bununla, buna lazım değilim buna. beş yüz lira vermek isterim. Bunlar kendini, dini kendine uydurmaktır. Fakat Allah akıl versin de biz uydurmayalım onlara. Böyle vaka olduysa Hoca efendi gelir halva yiyecek efendim. Kusura bakmayın, bizim vaktimiz müsaade değil. Efendim gelip Kur'an okuyacağız. E biz okuruz ne cenazeye, biz zaten lazım geleni okuruz. Bir Fatiha'yı okursa tamamdır. Buna hiç lüzum yok. Lakin bunu adet bid'aler, bid'a o kadar yer tutar ki hadis sünnetin yerini kapatıyor. Herkes sünnet, sünneti bırakıyor, bid'ayı yapıyor. Eğer sünnetten bahsedilirse ona da düşman kesilir. Bak bak bak. Bırakmıyor ki iskat verecek. Fukaraya iskat verecek bırakmıyor. Halva verecek bırakmıyor. Kur'an okuyacak bırakmıyor. E bunları bid'a diye yapıyorsun. Bunda bir sevap yok.
Haydi yapın.
Hatta evet bir sevap yok. Halva zehir gibi haramdır okuyorlar. Bu cenazenin belki de çocukları da var. Çocukların malı da var içinde. Niçin götürürsün bunu sarf edersin de cemaate vereceksin? Cemaat niye buna taliptir oluyor? Öyle. İşte bid'a, he?
Kimse bilmiyor. Yani hakikati kimse bilmiyor.
Efendim menfaate taalluk eder, bilmez olur mu? Sarihtir bu.
Hayır, arz demedim yani asıl ben Sahibi bilmiyor yani.
İşte adet olmuş da efendim mevlid okumasın mı? Bak babasına mevlid okumadı. Bilmiyor ki mevlid nedir? Ne için olmuştur? Ne vakit olmuş? E onu bilmiyor. E mevlidhanlar da ah tamam bağırırlar. Ve biz böyle bir şeyse kulağına gelse zaten de yapıyorlar bazı şeyler. Mevlud altı yüz sene hicriye kadar bu tarz mevludlar yoktu. Ne ashab-ı kiramın zamanında ne tabiinin zamanında. altı yüz tarihinde Melek Eşref namında Erbil hükümdarı, dindar bir Müslüman bir hakim idi. Demiş ki biz Resul-i Ekrem'in viladet gününü hükümetçe tatil edelim. O zaman herkes kendi haliyle salavat-ı şerifeyle meşgul olsun. E zaten vardı. Bu inkılaptan evvel bizimde vardı. Vardı mesela. Tatil etmişler, hükümet dairesi yok. Herkes o menkıbe-i saadeti isteyen salavat getirir kendi kendine. Ondan sonra onun bir Şeyhülislam'ı var, demiş efendim herkes salavat getirmiyor. Onu bir kitap şeklinde yapalım da okusun da. Onu da mesela gününe o vakit mevludlar meydana çıkmış. Her lisanda mevludlar var. Artık mevludden başka bir şeyler olur. Mevludda vefatı peygamberi yazıyorlar. Bu olur mu? Sürur yerinde bunu kaldırsunlar. E işte bunun bu adet olmuş burada. Bunun içinde getiren salavat-ı şerife eğer bu niyet ise çok güzel. Arada salavat-ı şerife okunur. Eğer Kur'an-ı Azimüşşan da böyle bağırarak çağırarak olmazsa o da güzeldir. Bu kadar, başka bir şey değil. Mevlid okudu mu artık babasının kolunu tuttu da cennete attı. Bu yok. Ondan sonra bu iyi bir adet olduğu için bütün Müslüman devletleri, memleketlerinde umumleşti. Resul-i Ekrem'in viladet gününü tatil ederler ve o günde de menkabet yani husule gelen mucizeler, viladet zamanında ne mucizeler zuhur etmiş, aralarında cemaat cemaat okunur. Bu da herkes evinde çocukları arasında okusa daha evladır camiden. Cami, cemaat, zaten caminin büyüklüğü camiye kafidir. Kendi evinde okusa daha hayırlıdır. E bu hak ve hakikat, fakat onu ne dinleyen olur ve hatta söyleyene de İslam eder. Hı. Peki. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Şehru Ramazan, o otuz gün Ramazan ayıdır. Ki o Ramazan ayı Kur'an-ı Azimüşşan orada nazil olmuştur. Leyletül Kadir ondadır. Ve Leyletül Kadir suresinin celilede İnna enzelnehu fî Leyletil Kadir diyor. Biz Kur'an'ı Leyletül Kadir'de gönderdik. Tamam. Bu ayetinde Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an, Ramazan'da Kur'an nazil oldu diyor. Ne çıkıyor ya ayet yan yana gelirse, gerçi birisi El-Bakara'da birisi Amma suresinin cüzünde, fakat birbirine alakadardır. Demek ki Leyletül Kadir Ramazan'dadır.
Ramazan'dadır. Resul-i Ekrem emretmiş sallallahu aleyhi ve sellem aşr-ı ahirin tek günlerinde arayınız. Yani yirmi birde, yirmi üçte, yirmi beşte, yirmi yedide. İmam-ı Azam'ın içtihadi yirmi yedidedir. Onun için bizim de memleketlerimizin yedide, yirmi yedide. Fakat yirmi üçte de olabilir, yirmi birde de olabilir. yirmi, evet. Ve beyinâ unzile fîhil Kur'an huden linnâsi. Bu Kur'an-ı Azimüşşan insanları dalaletten hidayete getiren bir, bir Kur'an'dır. Ve beyinatin minel huda. Beyin olan ayet, vazıh olan ayetlerdir hidayete getiriyor. Halkı hidayete getiriyor. Mühmel değil, beyin, vazıh olan ayetler. Vel furkanı, hak-ı batılın arasını fark edici bir ayetler. Böyle olduğu için bu Ramazan, femen şehide minkumuş şehre, bu tekittir. Yukarıların hepsinin sonudur. Nihayet hulasadır. Femen şehide minkumuş şehre, femen her kim ki şehide minkumuş şehre müşahede ederse, hazır olursa bu ayda, her kim ki bu ayda hazır olursa, akıl-ı balik, felyesumhu, oruç tutsun. Kat'idir.
Yani sumu li rü'yetihi.
Evet, zaten iş oraya geliyor. Evet. Hidayete erdirendir. Burada da Leyletül Kadir var. Her şeb şeb-i kadr esti eğer kadri vidani. Ey hace çicuyi şeb-i kadri nişani. Kadir gecesinin alametlerini ne arıyorsun diyor. Her şeb şeb-i kadr esti eğer kadri vidani. Kadri kıymetini bilirsen senin için her gece Kadir gecesidir. Her ne zaman ki bir Müslüman kendi halini düşündü, ahiretini düşündü, Halık'ına karşı olan kusurunu düşündü, abdest aldı, bir köşeye gitti. İmkan namazlarda pek gafletle geçiyor bizim ya. Fakat bir eline aldı tesbihini, bin defa la ilahe illallah'a devam etti. İşte Şeb-i Kadir bu. Leyletül Kadir bu. Evet. İmkanı varsa da kazalarını te- tercih etmek. Birkaç tane kaza namazlarını yapmak. Kaza namazını yapmak nafileden evladır. Femen şehide minkumuş şehre felyasumhu. <coughs> Kat'i, her kim ki bu aya, bu seneye, bu şehre girerse balık akıl oruç tutsun diyor Allah. Ve men kâne merîden ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Ayet bu ayetten sonra geliyor. Acaba bu ayetten sonra yukarı nesh olunmuş mu diye tekrar ediyor. Femen kâne merîden, bir adam hasta ise, oruç tutamayacak derecede hasta ise, ev alâ seferin yahut sefer üzerindeyse tutamayacak zaman fe'iddetun min eyyâmin ukhar, başka bir günün adediyle oruç tutsun.
Yuridullahu bikumul yusre ve la yuridu bikumul usre. Ey Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu teklif ettiği ibadetleri kendi menfaati için değildir. Bütün kainat Ebu Bekir Sıddık gibi radıyallahu anhu etkâ-i ümmet olursa, ibadetle meşgul olursa, azamet-i kudret-i ilahiyeden bir zerre fazla olmaz. Bütün kainat Firavun-u emsali gibi kefere olur da küfr ile geçirirse azamet-i kudret-i ilahiyeden bir zerre noksan olmaz. Öyleyse yuridullahu bikumul yusre, Allah Celle Celaluhu bu emirlerden size kolayını irade ediyor, kolayını ihsan ediyor. Hastaysan ye sura tut, seferliysen ye sura tut, bir mazuretin varsa yine böyle. Ve la yuridu bikumul usre, size müşkilatı istemiyor. Ve letukmilul iddete, adedini ikmal ediniz. Yani Ramazan'ı emretti ya, sonra eyyamın kalal, eyyamen ma'dudat dedi. Eyyamen ma'dudat dedi. Adedli olan günler. Burada Ramazan dedi. Onun için adedini buyuruyor ki tamam ediniz. Yani otuz günü tamam ediniz. Tamam olduktan sonra da وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Nihayetinde de bayramda da tekbir ediniz. Sizi bu hidayete getirdi Allah. Tekbirler her bayram, her, her iki bayramda da var. Yalnız Ramazan bayramında bir gece var. Diğer bayramda yirmi üç tanedir. Diyelim, gelecek şimdi o. Adedi tamam ediniz. Allah'a da tekbir ediniz nihayetinde bayram gecesinde. Ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum. Sizi bu nimete, bu ibadete ihda, irşad ettiğine şükrediniz. Leallekum teşkurun. Belki şükredersiniz bunu. Adedini tamam ediniz. Sonunda tekbir yapınız. Allah'a şükrediniz ki bu nimeti size vermiştir Allah. Biraz Mevlana'da dinleyelim. Bu burada biraz izah ediyor. Mevlana diyor ki ey muhatap, endiki sarfe bükün eshabu khar, ermağam behri mülakateş beber. Endiki biraz sarfe bükün sarfit eshabu khar, yemeden, içmeden, uykudan. Uykunuzdan bir parça tasarruf et. Uyku, yiyecekten de biraz tasarruf et. Bunları ermağan behri mülakateş beber. Allah'ın mülakatına, Allah'a mülaki olduğun haşir gününe bir hediye götürür. İnsan oraya gittiği zaman Halık-ı kainat emrediyor, ne getirdin? Ne getirdin?
Getir işte onu ne getirdin diye biraz uykudan, biraz da yemeden sarf et, te, tasarruf et, Allahu Teala'ya bir hediye getir. Ve ne kerdi zindegani münir, yekdüden mandest merdane bümir. Ve ne kendi ve ne kerdi zindegani münir. Eğer parlak bir hayat geçirmemişsen bugüne kadar, asyan ile gafletle geçmişse bile, yekdüden mandest birkaç lahzalar kalmış, elli gitmiş de, beşte biri, onda biri, neyse eski çoğu gitmiş, merdane bemir, merdane olarak ölür. Eğer ki iyi bir hayat geçirmemişsin, fakat kalan bakiyede düşün de biraz erkekçe Allah'a karşı hayatı geçir. Fezzecan kun vaslı cananan taleb, bele bu bekâmimi gunâm Rab. Fezzecan kun, canı dilden yap vaslı cananan taleb, matlubun Allah'ın vaslını talep et canı dilden. Yani böyle lafzı olarak, ahvalat kelime dudakların taharrüküyle değil. La ilahe illallah dediğin zaman hiçbir ma'bud yok ondan başka. Bu şekilde vaslı cananan talep, maksudun vaslını canı kalpten talep et. Sonra bele bu bekâmimi gu nam leb, nam Rab. Leb dudağa derler. Kam damağa derler. Damakları hareket ettirmeden, dudakları hareket ettirmeden nam-ı ilahiyi söyle. Bak efendim burada epey bir şey var biz düşünürsek. Görüyoruz ki sonradan bid'alar o kadar çokmuş ki hele diğer tarikatlerde de Mevlana'nın tarikatını eline alırım. Bid'alar o kadar çoğalmış ki şimdi Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'ya gidiyor da işte bak ibadetimiz böyle çağrılığıyla neyledir? Mevlana bunu yapmış. Fakat bunların hepsi Mevlana'ya büyük bir iftira olduğu işte Mevlana'nın bu beyti bize gösteriyor. Hatta değil ki bugün senelerden beri hatta Mevlana Veled Çelebi yapmış bunu. Mesnevi'ni baştan başa bir adam arasa bir tek kelime bulamaz ki bugünkü kudumu neyle, çalgıyla ibadet. Zaten bunlar Allah'a karşı bir tazarru, niyaz ile olur, çalgı malgı ile olmuyor. Bizim aklımız kabul etmez. Nerede kaldı ki Mevlana'nın aklı kabul etsin? Sonra Mevlana burada, beyt onundur, Mesnevi'nindir. Diyor ki, Bele bu bekâmı gunâme Rab. Allah'ın ismi celilini dudakları tahrik etmeden, damağı tahrik etmeden kur. Yani Allah dediğin zaman Kalben söyle, dudaklarını hareket etmeden söyle. Bu mer'i olan Nakşibendi tarikatının icabatıdır. Fakat biz bu tariklerden bahsetmiyoruz çünkü leğv olmuştur. Ancak Mevlana diyor ki benim talim ettiği budur. Size diyorum nam-ı ilahi zikrediniz ama dudaklarla değil, damaklarla değil, kalbiyle olur. E Mevlana böyle diyor, bu çalgı nereden çıktı? Ha, gördün ya. Yani tekkelerin, tekkelerin leğvi çok isabet olmuş çünkü bir alenin yerine olmuştu. Çalgıyla olursa hiç olmasa daha hayırlıdır. Bak çalgının akibinde böyle olur. Mesela ecnebi gözüyle bakalım. Aklı başında insanların. Bunları Allah'tan yalvararak söylüyorlar. Bunlar oynuyorlar. Oyun nerede Allah istemesin öyle. Tasvir edemez mi bunu? Tezif olur bilakis. Maye der bazar in dünya zerest, maye anca aşkı dö çeşme terest. Maye, sermaye, ticaret etmek için dünyada sermaye altın gümüştür, paradır. Dünyada sermaye, ticaret için para olduğu gibi ahiretin ticareti de maye anca aşkı dö çeşme terest. Kalbinde bir aşk ve muhabbet Allah ve Resulullah'a karşı gözyaşlarını akıtan. Ahireti ticaret etmek için biri de diyor Mesnevi yeğenim ma dükkanı vahdet est. Benim Mesnevi kitabım vahdet dükkanıdır. Her bir malumetağın bir dükkanı olur. Vahdet-i ilahiyenin dükkanı da benim mesnevimdedir diyor. Burada diyor ki nasıl ki bir adam dükkanda parayla alışveriş yapıyor, sermaye dünyada paradır, ahiret sermayesi de ancak aşk-ı çeşmi teres. Kalbinde bir aşk ve muhabbet olacak, aşk ve muhabbetten dolayı gözyaşları gelecek. Sonra bak efendim, bu yeşillikler nereden hasıl olur? Yağmur geliyor, güneş de vuruyor. Güneşin harareti, yağmurun suyu, gün yeşillikler hasıl olur. Ee, insanın kalbinde de hak ve hakikat ne vakit yeşilleniyor? İçinde bir kalp aşk ve muhabbet olur, bir de gözyaşları olur. Ne zaman ki gözyaşları töktü, kalbinde de aşk ve hara- muhabbet harareti oldu, kalbinde başka yeşillikler hasıl olur. Nitekim dünyada da görüyorsunuz ki yeşillikler güneşsiz olmaz ve susuz da olmaz. Maye anca aşk-ı dü çeşme terest, maye sermaye aşk-ı muhabbettir. Her ki o bimaye der bazar reft, ömre reft u bazı geçt u ham teft. Nasıl ki bir adam sermayesiz, parasız çarşıya giderse, dünyada çarşıda ne getirecek? Eli boş gelecek. Çünkü boş gitti. Ahiretin de bu metayı olmazsa, orada da istifade etmez. Ahirette de kalbinde Allah